Ben mi dedim M1 yasak koy diye? E ben mi dedim bu maçta at diye? Proper hoş geldin. Wesker'da düşseydi orada büyük bir mental breakdown olurdu. Allah Wesker maçını gene iyi kazandık ya. Öyle böyle. Fena değildi yani. Allah Allah, herkes gemide maşallahu teala. Gelom gelom. Seni seçtim Pikachu. Bunu doğru bulmuyorum. Only M2 oynuyoruz arkadaşlar. M1 yasak vurmak yasak. M1 yasak vurmak yasak mı? Ne diyorsun ya? Adam basmış gitmiş ya la. Bara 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 bara. Emin niye öyle alıyorsunuz ya? Yapma be. <clears throat> Ay %50'yi sikeceğim ama şimdi. Sürekli sağa gidiyorlar ya paleti indirince. Sola gidin oğlum bir kere de. Nasıl ya? Aga bu nasıl olabiliyor?
Allah'ım çok zor, amına koyacağım. Ya dey artık. Niye değmiyor ya? Kısa mı kalıyor? Aynen, sen de sağ yapınca sola git. Bravo. Ay ay. Ne zorlandık ya. Anana gireceğim Steve şimdi, bağırıp durma orospu gibi. <clears throat> Baran! Amına! Bizimki kısaymış mı? Bence yeterli boyutta ama siz çok abartıyorsunuz gibi geldi. Vay Steve kardeşim, hoş geldin ya. Abicim sen aptal mısın canım benim? Çok %50 bir çar ya. Mesela palet devirdi. Özelliği sağa mı atacaksın sola mı amına koyayım? Yani o %50'yi bir kaybettiğinde hayvan gibi zaman kaybediyorsun. O ne? Biri base'de AFK mı? O ne? Bu ilk astığım adam değil mi? Neyin derdini yapıyor bu?
Yaparız vent. Bir kere yaptıydık onu. Bir bağırma ananı. Aynen git AFK adamı al. Aslında çok da kısa değilmiş ya bizimki de. Baksana buradan buraya vurdu. Bunu bilerek buraya yolladım. İlk hook'u olacaktı çünkü attempt deneyemesin diye. Hoş geldin Garfield. İyiyim, sen nasılsın? Beklediğimden güzel geçti ya maç bu arada. Korktuğum gibi olmadı. Aman salağa. Hayırlı olsun. Adamın nereden bağırdığını anlayamıyorum ya. Gemiden mi bağırıyor, nereden bağırıyor? Hatch'i koymamışlar herhalde. Bu map'te hatch yok. Değişik yerlerde çıkabiliyor ya. Nerede çıktıydı acaba?